Ha şu Mini Cooper'dan mı kurtulalım ya? Stres kız. Aha dayı ezme ha. Sahip çıkalım dayıya. Gewoon met de bocht mee zwaar. En dan hebben wij de slagboompjes. Bij die slagboompjes wij kunnen met de motor doorheen bro. Ha şeyde dikkat et ha, o slagbomen geçtikten sonra als wij langs het uh, ding zijn, daar is veel zand man, is echt glad. Dedim bile. Hı, çı, çı. Geliyor mu lan gerçekten? Sa- sanki gidiyor gibi ama. Ya ya. Rechtdoor zwaar, rechtdoor. Links. Je kan maar één kant op zaten. Ha orası da kapalı mı lan? Ze hebben dichtgezet. Soralım bakalım bir. Dayı. Ama sorsak da sanki ya da sorayım ya. Şef. Kunnen we verder? Dankjewel. Adam diyor ya jawel. <laughs> Oğlum deniz görünmüyor lan, ne yapmışlar buraya bunu? Hey, deze hotel hebben ze echt snel gebouwd ha. Burada da bir gün kalmak isterim ama deniz manzaralı otel. Wie daar? Ecstasy mi? Ha, festival. <laughs> Ne bileyim amını. Ha, zo'n strandfestival hè. O ne lan? Ha, girebiliriz. Valla kapatmışlar her tarafı. Pirden de gidebiliriz gerçi de. Ne, dat is looproute geworden. Valla ya da yukarı taraftan çıkacağız. Bilmiyorum ki. En iyisi dönek geriye ya. Bir sikim yok burada. Yanlış yerden gittin dayı oğlu. Vallahi ik weet niet, maar is een nieuw hotel. Intel miymiş adı?
Ha, die hebben ze heel snel gebouwd daar zo. Ha. Gidip kapatak mı lan? Dağılın buradan, dağılın. Herkes evlerine. Bakma. Ya. Ladies and gentlemen'ler. Dağılın, dağılın. Haydi, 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 haydi. Ha, ha. Ya man. Ya yukarıda olsan daha hepsini görüyorsun. Ha, de zee lijkt wel wat schoner als vorig jaar man. Geçen buradan baktım mı ta bruin görünüyordu ama. İyi beni dinlemişler. Geçen de dedim temizleyin amanım şurayı dedim. Temizlemişler. Senin mi? <laughs> Ulan emin. Ya vooral Turkse meisjes broer. Ze zijn gek op kontjes man. Ama bir anket yapıyorlar. Kızların yüzde sekseni göbekli erkek, bir de götü büyük erkek diyor. Göbek var zaten. Götü de büyüttük mü tamamdır. Scheveningen'in gezilecek bir yerini bırakmamışlar ki amınım. Neyse yukarıda bakak istiyorsan. Ya ama dolanacağım böyle ta is eenrichtingsweg. Sen misin lan bu? Ne? Seni mi desin? Ha buradaymış. <laughs> Ben de buradan bakıyorum. Şuradan basıp gidecek mi daha yolu? Şuradan basıp gidecek mi? He açıldı. <laughs> Açıldı. Lan dayı. Siksimi lazım. Trenci. Vallahi ezme bizi ha. Aha geçer tramvay. Seni bulacağım oğlum. Geliyor, geliyor. Mamiço. Ring ding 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 ring ding ding Gang. Ja, ik hoor je wel ietsjes minder, maar seste bir değişiklik yok. Öyle. Yok ya, öyle öyle. Şimdi bu dayıoğlu sağa doğru atacak kendini ama bizi bekliyor. Sen gelmiyorsun ha? Deseydin beklerdim sen lan. He? Yani motorun voordeellerini de kullanmamız lazım yani. Öyle değil mi? Ez bir şey olmaz. <laughs> Ya öbür motor gibi bekleyecek olsak şimdi ta üç kere bu kırmızı yanacak. My microphone is dry denk ik man. Çıktı mı lan? Ya? Tamam o zaman iyi. Yaşlıları korkutmayalım. Sahip çıkalım dedi. Havalı geliyor. Burası da Kaiserstraat. Kaiser'ı biliyorsun değil mi? Kaiser. Mama sorry dat ik vast zit. Shit, ik ben er weer. Biliyor musun lan Kaiser'ı? Sizin orada kalıyor zaten. Nee lo. Dat is Tupac. Oh, je bedoelt zo. Ulan yine geldi sana denk geldi ha. Değil mi? Mama sorry dat ik vast zit. Shit, ik weet het weer. Ik weet dat ik zit hier. O Audi niye öyle uyuz gibi gidiyor? Ya ablacığım. Kan niet hè mevrouw. Is geen fietspad hè?
Welcome to Bella Vista. Ulan gelmeye gelmeye var ya her yeri değiştirmişler. Dit zag er ook niet zo uit. Tjus. Ah, ik weet niet man. Vooral, uh, ik denk vorige zomer of zo. Misschien iets daarna, maar yollar değişmiş. Bakayım de eerstvolgende, maar ja, daar zitten ook weer verkeersregelaars, zie ik. Ha, yok tamam girebiliriz. Ya. Burada sol yapacağız zaten. We gaan hier naar boven links. Arkamızda tramvay var. Yok tamam iyi süper. Ya we gaan hier naar links man. Ama karşıdaki araba bizi sıkıştırmadan onun bir şeyine geçelim ya. Heh, şuraya şöyle geldik mi hiç kimse bizi kim diyemez. Çünkü siz bij achter stuur, ik vertrouw het niet. Oh, ze die richting ook voor niks aan. Te back. Geçecek mi la aradan? Neyse siktir et. Dankjewel dayı. Aha slagboom. O, o zaman fietspad. Ha buradan denizi istediğin kadar gör işte. Millet yüzüyor ha. Hey gidi İstanbul.
Bosporus mu? <laughs> Hey gidi hey, şimdi Bosporus'ta olacaktık böyle martı sesleri, simit, çay, ayran. Ulan daha yeni yemek yedim, hala yemek düşünüyorum, görüyor musun? Obezit. Hala gitmişler. Nerede bu millet? Nerede bu devlet? He, Beşiktaş'a gideceksin. Üsküdar'a gideceksin. Oradan Taksim Meydanı. Vay be, herifler doluşmuş. Nee man, het is, het is echt dood man. Ik had hem echt veel drukker verwacht. Millet başka bir yer bulmuş kendine moruk. Ya da millette para kalmamış. Mevrouw, waar zijn die mensen? Ha? Pat pat pat. Hier is van uh, Osmanlı şeyini görüyor musun, logosunu? Ottoman'ı. bin dört yüz elli üç. Osman Tuğrası. Şurada bir civara mı içseydim acaba ya? Ya ben şuradan bir dönüş yapayım. Klik klik tik klik klik tik klik klik tik da da da. Hey gidi.
Az önce burada zo, jij ging toch ene inhalen?
Var.
dertig wat.
Ya.